Torrent'ten transfer bombası. Orta sahaya lider özellikli bir futbolcu transferi düşünen Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Domenec Torrent'in Manchester City'de birlikte çalıştığı sarı kırmızılı takımın eski yıldızı Fernando Reges tarzında bir ismin takıma katılmasını istediği öğrenildi. Orta sahaya transfer isteyen yeni teknik direktör Torrent, orta alana yapılacak olan takviye için aradığı özellikleri sarı kırmızılı yönetimle yaptığı toplantıda ifade etti. Takvimin haberine göre İspanyol hocanın City'de görev yaptığı dönemde öğrencisi olan ve iki bin on yedi iki bin on dokuz arasında sarı kırmızılı formayı giyen Fernando Reges gibi orta alanda oyunu iki yönlü oynayabilen, geriden oyun kurma konusunda becerikli ve lider karakterli bir futbolcu istediği öğrenildi. Yöneticilerle yaptığı toplantıda Fernando tipinde bir oyuncu aradığını belirten Domenech'in orta saha transferine çok önem verdiği ve takımdaki mevcut futbolcuların topu oyuna sokma konusunda yeterli olmadığı yönünde görüş bildirdiği belirtiliyor. Okan Buruk'tan Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da Fatih Terim'in yerine gelen Domenec Torrent'in de koltuğu sallanmaya başladı. Sarı kırmızılı takımda yeni teknik direktör adayı olarak Okan Buruk gösteriliyor. Buruk, T V yüz yayınında Galatasaray'a yeşil ışık yakan bir açıklama yaptı. Fatih Terim'in yerine göreve gelen İspanyol teknik adam takımın başında çıktığı beş lig maçında da galibiyet alamadı. İlk üç maçından mağlubiyetle ayrılan Torrent son iki maçta ise beraberlik aldı. Torrent Süper Lig tarihinde Galatasaray'ın başında çıktığı ilk beş maçta galibiyet alamayan ilk teknik direktör olarak tarihe geçti. Torrent'in bekleneni verememesi üzerine sarı kırmızılı taraftarlar takımın başına Bülent Korkmaz veya Okan Buruk'un gelmesini yüksek sesle ister duruma geldi. Bülent Korkmaz cephesi bu konuda sessizliğini korurken Okan Buruk'tan konuyla ilgili açıklama geldi. Başakşehir'e tarihinin ilk ve tek şampiyonluğunu yaşatan Okan Buruk, gece saatlerinde T V yüz ekranlarında Galatasaray tribününden gelen yorumcu Oğuz Altay'a konuştu. Okan Buruk'un açıklamaları şu şekilde. Galatasaray bu durumu hak etmiyor ve onlarla kimse alay edemez. Görev verildiği takdirde bu yükün altına girmeye hazırım. Haber bekliyorum. Oğlum da Galatasaray'a gitmemi çok istiyor. Başarılı çalıştırıcının adı Sergen Yalçın'ın ayrılığı sonrası Beşiktaş, sezon başında ve Vitor Pereira'nın ayrılığı sonrası Fenerbahçe ile anılmış ancak resmi bir gelişme yaşanmamıştı. Okan Buruk'un yeni sezon içinde Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları arasında yer aldığı iddia edilmişti. Galatasaray'da Erman Toroğlu bombayı patlattı.
Spor Toto Süper Lig'de zor günler geçiren Galatasaray sezonun yirmi beşinci haftasında Nef Arena stadında Kayserispor'u konuk etti. Zorlu maçta yine kazanamayan Sarı Kırmızılılar Kayseri'ye karşı etkisiz bir oyunla bir puan alarak Süper Lig'deki yirmi beşinci maçında sekizinci beraberliğine ulaştı. İstanbul'da saat on dokuzda başlayan ve yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray süper golcüsü Gomis'le çıktı ve Gomis takımda iyi görüntü sergileyen birkaç oyuncudan biriydi. Bir önceki maçta Alanyaspor'la deplasmanda yenişemeyen Cimbom bu kez de Kayserispor'la berabere kalarak Torrent yönetiminde ikinci puanını kazanmış oldu. Kayserispor karşısında bir puana uzanan Sarı Kırmızılılar gelecek Süper Lig maçında yirmi bir Şubat Pazartesi günü saat yirmide Göztepe Spor'a konuk olacak. İstim üstünde olan Galatasaray bu maçla ilk üç puanını kazanarak yoluna emin adımlarla devam etmek istiyor. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızılıların Kayseri karşısında elde ettiği bir puan için Galatasaray'ın aldığı beraberlik bir puan ama çok yetersiz. Gelecek hafta oynayacakları Göztepe maçına rakiplerini ekarte etmek için çıkacaklar. Eğer Galatasaray önümüzdeki maçı da kazanamazsa bence Cimbom'da artık Torrent dönemi de sona erer ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın Göztepe maçından ilk defa üç puan alacağı düşünülüyor. Peki sizce iki maçtır berabere kalan Galatasaray Göztepe Spor'u yenebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu sezon sonu gidiyor. Galatasaray'da son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızıların yıldızı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Galatasaray'ın dokuz gol ve altı asistle en iyisi olan Kerem Aktürkoğlu için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Almanya ve Fransa'dan sonra İngiltere'den de talebi çıkan Kerem'i Brentford yakından takip ediyor. Halil Dervişoğlu'nu kiraladığı Galatasaray'ın maçlarını izleyen İngiliz scoutlar Kerem'e hayran oldu. Brentford yirmi üç yaşındaki yıldızla ilgili Halil'den bilgi aldı. Halil çok iyi anlaştığı Kerem'le ilgili olumlu referans verdi. Premier Lig ekibi Kerem Aktürkoğlu için sezon sonunda teklif yapma kararı aldı. Galatasaray'da Mustafa Muhammed ve Muslera gelişmesi. Cimbom Spor Toto Süper Lig'in bir sonraki haftasında evinde oynayacağı maçın hazırlıklarına bir günlük iznin ardından yaptığı antrenmanla devam etti. Mısırlı futbolcu Mustafa Muhammed takıma katılırken tedavi süreci devam eden Fernando Muslera da düz koşulara başladı.
Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Domenech Torrent yönetiminde yapılan antrenman ısınma hareketleriyle başladı ve pas, top kapma çalışmasıyla devam etti. Ardından hücum aksiyonları üzerinde duruldu. Antrenman gruplar halinde dar alanda yüksek tempoyla oynanan çift kale maçlarla tamamlandı. Antrenmana Mısır milli takımıyla katıldığı Afrika Uluslar Kupası'ndan dönen Mustafa Muhammed de katıldı. Tedavi süreci devam eden Fernando Muslera sahada düz koşulara başladı. Yine tedavisi süren Işık Kaan Arslan da kendisi için hazırlanan özel program dahilinde takımdan ayrı çalıştı. Domenech Torrent'in tazminatı dudak uçuklatıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Domenech Torrent'in sözleşmesindeki tazminat miktarı dudak uçuklattı. Galatasaray'da bir sonraki maçta kaybedildiği takdirde İspanyol teknik adamla yolların ayrılabileceği konuşuluyor. Ancak bunu yapmak hiç kolay değil. Domenech Torrent günler önce bir buçuk yıllık sözleşme imzaladığı Galatasaray'dan bu sezon bir milyon iki yüz yirmi beş bin euro, gelecek sezon bir buçuk milyon euro olmak üzere toplam iki milyon yedi yüz yetmiş beş bin euro alacak. Sarı Kırmızılı kulüp eğer sözleşmeyi tek taraflı feshederse bu paranın tamamını Torrent'e ödemek zorunda. Galatasaray'da Terim'in görevine son verilmesinin ardından takımın başına geçen Torrent, şimdiye kadar çıktığı maçlardan geçerli not alamadı. Galatasaray'ın önümüzdeki maçta da galip gelememesi halinde Domenech Torrent ile yolların ayrılabileceği camiada yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Ne var ki Torrent'in biletini kesmek hiç de kolay değil. Zira İspanyol teknik adamın tazminatı dudak uçuklatacak cinsten. Bir buçuk yıllık sözleşme imzalayan İspanyol çalıştırıcının mukavelesinde hiçbir opsiyon ya da tazminat maddesi bulunmuyor. Bu da şu anlama geliyor. Galatasaray eğer sözleşmeyi tek taraflı feshederse Torrent'in bir buçuk yıllık tüm alacaklarını ödemek zorunda. Yapılan anlaşmaya göre Domenech Torrent'e bu sezonun son beş ayı için bir milyon iki yüz yirmi beş bin, gelecek sezonun tamamı için bir buçuk milyon euro olmak üzere toplam iki milyon yedi yüz yetmiş beş bin euro verilecek.